Bir problem yaşadık, hala yaşıyoruz. Sokaklara dökülüyoruz veya evlerde oturuyoruz ya da sosyal medyadan şöyle bir cümle kuruyoruz. Kahrolsun İsrail diyoruz. Ve biz bunu yıllardan beri söylüyoruz. Mesela 1948'den beri İsrail için kahrolsun İsrail diyoruz. İsrail bir türlü kahrolmadı, kahrolmuyor. Kahrolsun Amerika diyoruz. Amerika'da kahrolmadı, kahrolmuyor bir türlü. Bir gün birileri Kur'an'a saldırıda bulunuyor. Biz öfkeyle Kur'an'a uzanan eller kırılsın diyoruz. Bir türlü kırılmadı eller, kırılmıyor. Bir gün birisi bayrağı uzatmaya çalışıyor elini. İşte bayrağa uzanan diyoruz. Bazı birinde diyoruz ezana uzanan diyoruz. Bir şey oluyor mesela, işte Doğu Türkistan'da bir şey oluyor. İşte Doğu Türkistan'daki Müslümanlara uzanan eller kırılsın diyoruz. Kırılmıyor bir türlü. Biz beddualar edince durumda çok ciddi falan demeyeceğim. Herhangi bir değişiklik gözlemlenmiyor. Ve yaşadığımız sorunlar tekrarlayıp duruyor. Şimdi o zaman şu soruyu sormak gerekmiyor mu? Ciddi ciddi, sakin, duygusallaşmadan. Niye böyle oluyor? Yani biz kırılsın diyoruz Allah'ım da niye kırılmıyor elleri? Kahrolsun diyoruz Allah'ım niye kahrolmuyorlar diye bunu sakin sakin sormak gerekmiyor mu? Sakin sakin sorun. O zaman haddimizi aşma ihtimali olan bir cümle kurayım. Yani Allah affetsin ama haşa diyeyim. Sanki Allah'ın bize yüklediği görevi biz Allah'a gerisin geri yüklemeye kalkıyoruz. Allah diyor ki Kur'an'a uzanan elleri kırın diyor. Biz diyoruz ki Allah'ım Kur'an'a uzanan elleri kır diyoruz. Allah bize diyor ki İsrail'i kahredin. Biz diyoruz ki Allah'ım İsrail'i kahret. Allah bize diyor ki Amerika'nın gücünü yenin. Biz diyoruz ki Allah'ım Amerika'yı sen yendir, sen yen. Allah Teala diyor ki dünyanın herhangi bir yerinde bir zulüm varsa, çevrenizden en uzağa kadar bir zulüm varsa bu zulmü ortadan kaldırın. Biz diyoruz ki Allah'ım zalimleri yok et. Allah bize diyor sen yapacaksın. Biz haddimizi aşan bir şekilde Müslümanız ama yani sanki böyle farkında olmayarak görevi Allah'a geri yüklemeye kalkıyoruz. Oysa bu Allah'ın bize yüklediği bir görev. Bu bir kenarda dursun, bakın buna döneceğiz ama şöyle bir cümleyle devam edeyim. Malik bin Nebi'nin Allah rahmet etsin çok güzel bir tezi vardı biliyorsunuz. En önemli görüşüdür bu ya. Bir millet sömürülüyorsa sömürülebilir durumda olduğu için sömürülür. Sömürülür bir durumda olmayanı kimse sömürmez. Yenilmek başka şeydir, sömürülmek başka şeydir. O bir ruh halidir.
Nefislerinde olanın değişmesi gerekir insanların. Ra'd suresinin 11. ayetiyle bağlantı kuruyordu. Bir kişi ya da toplum kendi nefsinde olanı değiştirmeyince, o hal değişikliğini yaşamayınca Allah onun durumunu değiştirmez. Biz diyoruz ki Allah'ım ümmeti Muhammed'i şu an içinde yaşadığımız ve bizi çok üzen bu eziklik halinden, bu zillet halinden kurtar diyoruz. Allah da diyor ki bize, içinde bulunduğunuz zillet halinden kurtulun diyor. Allah kurtulun diyor, biz Allah'ım kurtar diyoruz. Bir kısır döngüye düşmüş durumdayız sanki. Zillet ya da eziklik denilen şey birilerinin sana rağmen sana giydirdikleri bir elbise değildir. Bu sende olan halden dolayı, senin içinde bulunduğun, yaptığın şeylerden dolayı sana giydirilen bir kıyafettir. Gerçeğini unutuyoruz. Şimdi geri dönelim. Olaya biraz daha yukarıdan tekrar bakalım. Mesela Ali İmran suresinde Allah Teala diyor ki: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Siz bir ümmet olun. Nasıl bir ümmet olacaksınız? Devamını da söyleyeceğiz ama girişteki ifade bakın çok çarpıcı. Hayra davet eden bir ümmet olun. Hayra davet eden bir ümmet olmak için önce nasıl olmak gerekiyor? Kendisi hayırda olan bir ümmet olmak gerekmiyor mu? İyiliği emreden ve kötülüğü engelleyen diyor. İyiliği emredecek bir toplumun önce iyilikler yapıyor olması gerekmiyor mu bir ümmetin? Kötülüğü nehyedecek olan bir ümmetin önce kendisi kötülüklerden kendini arındırması gerekmiyor mu? Şimdi burada Allah Teala bize bir vazife yüklemiş. Arkadaşlar, şeriatın temel kurallarından bir tanesi şudur. Emir levazımı ile birlikte emirdir. Yani bir şey emredildiyse, bir vazife yüklendiyse bu vazifenin yerine getirilebilmesi için gereken her şey zaten emredilmiş demektir. Onlar ayrıca emredilmez. Mesela Allah Teala yeryüzünde fitne ve fesadı önleyin diyor. Enfal suresinde söylüyor. Efendim Tevbe suresinde söylüyor, Ali İmran suresinde söylüyor, Bakara suresinde söylüyor. Yeryüzünden fitne ve fesadın kaldırılması İslam ümmetinin, Müslüman ümmetinin vazifesi olarak verilmiş. Nisa suresinin 75. ayetinde Allah Teala dünyanın neresinde olursa olsun zulme uğrayan insanların yardımına koşulması gerektiğini, onlar için hareket edilmesi gerektiğini söylüyor. Bu bir vazife. Bu vazifenin yerine gelebilmesi için güç gerekiyorsa o güç zaten emredilmiş demektir. Zenginlik gerekiyorsa zenginlik emredilmiş demektir. Bilgi gerekiyorsa bilgi emredilmiş demektir. Onun ayrıca söylenmesine gerek yok ki.
Şimdi ümmetin dönüp kendi kendine şunu sorması gerekmiyor mu? Bizim kendisinden kurtulmak istediğimiz ve dünyayı kurtarmak istediğimiz, dünyaya fitne fesat yayan güçler var. Mesela güncel olduğu için İsrail'i ve Amerika'yı söyleyeyim. Arkadaşlar, Batı dünyası sahip olduğu bu güce, fitne ve fesat için kullandığı, sömürü için kullandığı bu güce bir günde mi ulaştı? Bu güç seviyesine bir yılda mı geldi? Birkaç yılda mı geldi? İsrail dünyadaki etkinliğine bir gün, birkaç ay ya da birkaç yılda mı ulaştı? Amerika dünyanın patronluğuna kısa bir sürede mi ulaştı? Yoksa bu adım adım gelinen bir süreç mi? Şimdi hepimiz bunu biliyoruz ki evet bu böyle olmadı. Konuda sakin sakin konuştuğumuz zaman herkes bu gerçeğin farkında. Peki o zaman Müslüman ümmetin içinde bulunduğu bu yenik, yenik olmaktan daha da kötüsü ezik durumdan kurtulmasının bugünden yarına gerçekleşeceğini mi bekliyoruz? Yarın bir mucize olmasını ve Müslüman ümmetin birdenbire zilletten kurtulup aziz hale gelmesini bekliyor musunuz? O sloganları atarken, o mesajları yayınlarken, o duayı yaparken gerçekten yarın bir anda aziz olacağınızı mı bekliyorsunuz? Ya şu Gazze olaylarında görmüyor musunuz? Mesela Gazze'deki mücahitleri hepimiz takdirle, hayranlıkla anlatıyoruz birbirimize. İşte şu kadar gün geçti üzerinden hiçbir yeniklik alameti, hiçbir yılgınlık belirtisi göstermeden cihada devam ediyorlar, savaş devam ediyor diyoruz. Doğru. Orada bir iman pırıltısı görüyorsunuz. Ama mübarek, beraberinde şu ana kadar geçen süre için söylüyorum, 40 küsür gündür devam etmekte olan savaşta 40 küsür gündür sürekli atılan roketlerin biriktirilmiş olmasını niye atlıyorsunuz? Hazırlığı yapılmamış bir cihattan söz edilebilir mi? O zaman tekrar kendimize dönüyorum. Dünyayı zulümden kurtarmakla görevli olan ümmet, bu yolda adım atmaya başlamamız gerekmiyor mu artık? Şu tembelliğimizden kurtulmak, işleri yalan yanlış yapmak, bir şeyi yapıyormuş gibi yapıp da aslında yapmamak gibi bir takım ahlaki problemlerden kurtulmak, yüce bir hedefe doğru gitmek için gerçekten her ne yapıyorsak onu güzel yapmak için çalışmak, dünyada bir şey değiştirebilmek için tüm dünyada değişim beklemek yerine buradan ve şimdi başlıyoruz demek, bize güçlü ve Müslüman bir Türkiye lazım cümlesiyle hareket etmek gerekmiyor mu?
Ya niye sadece Türkiye? Hayır kardeşim, Suud'daki onu Suud için söylesin. Mısır'daki Mısır için söylesin. Oradaki Müslüman onun için söylesin. Ama Türkiye'deki Müslüman bilinçli bir şekilde sahiplenerek bütün içtenliğiyle bu cümleyi niye söylemiyoruz? Bizim dünyadaki zulme dur demek için, dünyaya adalet ve merhamet dağıtmak için Müslüman ve bunu yapabilmek için güçlü bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Ben bu Müslüman ve güçlü Türkiye'nin gerçekleşmesinde çorbada bir tuzum bulunsun diye uğraşacağım. Bir adım ben atacağım, bir tuğla ben olacağım diye herkes kendine düşen vazifeyi yapmaya başlaması için neyin gerçekleşmesi gerekiyor? Allah'ın sözü haktır. Bir kavim kendinde olanı değiştirmedikçe Allah o kavmin durumunu değiştirmiyor. Şimdi, burada ve ben başlamam gerekiyor. Velhamdülillah.